Kız bu ailesini beklemeden yiyor. Bu da ailesini bekleyerek yiyor. Aferin. Bu bebek de popişi açık geziyor. <laughs> Yanlış davrandı değil mi? Gökçe de öyle yapıyor bazen. Evet arkadaşlar, size bir şey öğretmek istiyorum. Dur ilk başta anlatayım.
Senin ışığını yak hadi. Götür onu ya. Niye getirdin çocuğum?
Öğreteceğim.
Kız ıslak, üzerinde lekeler falan var. Buraya getirmeyin.
Tamam, sileyim.
Tamam, şimdi öğretiyorum.
Dur ben yazacağım Gökçe. Dur. Bak. Şimdi. Eksi miydi? Ha evet.
Çarpı koy.
Televizyon bu, televizyon bu.
Bakın arkadaşlar.
Baksana. Arkadaşlar bakın. 12 eksi 6 eşittir 6. Çünkü bakın. 12'den
Yastığa süreceksin, dikkat et.
12'den 6 çıkartalım. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pardon.
Hayır Gökçe. Hayır, altına geçer, öyle bir şey yapma. Şu kalemi kaldır Elif Ceren. Elif Ceren bir şey istemiyoruz. Kalemleri kaldır. Götür. Hadi. Gidin hadi başka yere.
Evet. Evet sevgili öğrencilerim, bu sorunun cevabını evet Ceyda 6 diyebiliriz. Evet. Bu da mı? Vah vah değil. Sen benim yoksan.